Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İkinci cüz sayfa on sekiz Bakara suresinin iki yüz kırk beşinci ayet kerimesi. Allahu Teala borç vermekten, borcun sevabından bahsediyor. Men zellezî yukridullaha qardan hasenen feyudâifehu lehu ad'afen kesîra vallahu yakbidu ve yabsut ve ileyhi turcaun. Her kim Allah'a karşılıksız güzel bir borç verirse Allah da onun karşılığını ona kat kat fazlasıyla öder. Darlık veren de bolluk veren de Allah'tır. Sonunda hepiniz ona döndürüleceksiniz. Bakara iki yüz kırk beşinci ayet-i kerime meali. Allah'a borç vermek ne demek? Mağdura ve gerçek ihtiyaç sahibi olana borç vermek, Allah'a borç vermek sayılır. İnsanlar kimi zaman ekonomik krizler geçirirler, iş yerleri yanar, iş yerlerine hırsız girer, afet gelir, sel olur, alacaklarını temin edemez, zarar eder, iflas eder. Ya da temel ihtiyaçlarından birini temin etmek için borç istemek zorunda kalırlar. Örneğin maddi gideri büyük olan bir hastalığın tedavisi için para lazım olabilir. Evlilik, düğün, eğitim, iaşe, ev, araba alma gibi durumlarda da acil para ihtiyacı olabilir. Dinimizde birine asli ihtiyaçlarını temin etmek için borç vermek güzel bir erdemdir. Borç verenin, vermenin birçok fazileti vardır. Efendimiz Aleyhisselam insanlara borç veren bir adam vardı. Hizmetçisine şöyle derdi: Durumu sıkışık olan birine denk gelirsen onu zorlama, onu bırak. Belki bu sayede Allah da bizi bırakır. Bu kişi vefat edince Allah'ın huzuruna çıktı. Allah da ona onu hesaba çekmeden bıraktı. Kur'an-ı Kerim insanlara borç vermeyi Allah'a borç vermek olarak ifade etmiştir. Yine bir hadis-i şerifte şöyle geçmektedir. Allah Azze ve Celle kıyamet günde bir kimseye şöyle seslenecek: Ey Ademoğlu, hastalandım ama beni ziyaret etmedin. O şahıs, ey Rabbim, sen alemlerin Rabbisin, ben seni nasıl ziyaret edebilirim deyince Allahu Teala falan kulum hastalanmıştı, onu ziyaret etmedin. Eğer ziyaret etmiş olsaydın beni onun yanında bulacağını bilmiyor muydun diyecek. Allahu Teala, ey Ademoğlu, senden yiyecek istedim ama bana bir şey yedirmedin diyecek. O şahıs da, ey Rabbim, sen alemlerin Rabbisin, ben sana nasıl yedirebilirim deyince Allahu Teala falanca kulum senden yiyecek istediğinde ona yedirmedin. Eğer onu, ona yemek yedirseydin bunun karşılığını benim yanımda bulacağını bilmiyor muydun diyecek. Allahu Teala, ey Ademoğlu, senden su istedim, neden bana su vermedin diyecek. O şahıs, ey Rabbim, sen alemlerin Rabbisin, ben sana nasıl su verebilirim deyince Allahu Teala falan kulum senden su, işlem, su istemişti ama sen ona su vermedin. Eğer ona su verseydin bunun karşılığını benim yanımda bulurdun buyuracak.
Bu hadisimizi İmam Müslim, önceki hadisi de İmam Müslim rivayet ediyor. Evet, dikkat edilirse dinimizde ihtiyaç sahibi birinin bir ihtiyacını gidermek temsili olarak Allah'ın ihtiyacını gidermek ile ifade edilmiştir. Zira ihtiyaç sahibi Allah'a muhtaç olmuştur. Allah da onun ihtiyacını başkasına tevdi etmiştir. Yani Allahu Teala kulunun ihtiyacını başka bir kul ile gidermekte ve buna teşvik etmektedir. Hadid suresinin on birinci ayet-i kerimesine bakılabilir. İslam dini borç vermeyi en güzel ahlaki ameller arasında saymıştır. Kur'an'ın en uzun ayeti olan borç ayeti Bakara suresinin iki yüz seksen ikinci ayet-i kerimesi, Kur'an insanlara borç vermeyi Allah'a borç vermek olarak kabul etmiştir. Yani o kadar önemli bir amel ki Allah rızası için borç verme yerine Allah'a borç verme tabiri kullanmıştır. Tabi kimlere borç verilir, kimlere verilmez o ayrı bir husustur. Kimlere borç verilmeyeceğiyle ilgili birkaç hususu belirtsek yeterli olur sanırım. Günah işlemek için borç isteyenler, içki, kumar, piyango bileti, at yarışı bileti almak ve benzeri şeyler için borç isteyen birine borç verilmez. İhtiyacı olmadığı halde borç isteyenlere, yani herhangi bir sıkışıklığı olmadığı halde borç almayı alışkanlık etmiş olanlara da borç verilmez. Geri ödeme kastı bulunmayan kişilere de borç verilmez. Bu ise tecrübe veya tavsiye ile tespit edilir. Kişi ya bunu tecrübe etmiştir ya da başka birinin bu konudaki tecrübesine istinaden borç vermez. Bir ihtiyacını karşılamak için borç isteyen ama ihtiyaç sınırını aşan kişiler de borç verilmez. Ev ihtiyaç diye ev almak isteyene belli bir birikimi varsa yardımcı olmak niyetiyle borç verir. Ancak gücünün dışında kalan lüks bir ev almak isteyene borç verilmeyebilir. Bu ve benzeri durumların dışında hastalık, afet, musibet, evin reisinin çalışamaz durumda olması, iflas, malın telef olması, çalınması, zindana düşme, ceza ödeme gibi durumlar için borç verilir ve verilmelidir. Hatta kişi borç istemeden ona borç vermeyi teklif etmek de daha makbuldür. Borç alan kişi de eline geçen paraya ganimet gözüyle bakmamalıdır. Fırsat buldukça ödeme yapmalıdır. Ödeme zamanı gelince ve ödeme imkanı da yoksa alacaklıyı haberdar etmelidir. Zira belki alacaklı kişi bu parayı tahsil edeceğini düşünerek başka bir plan yapıyordur. Alacaklı kişi eğer zor durumda değilse borçluyu ikide bir rahatsız etmemelidir. Hele ki sağda solda ona borç verdiğinden bahsetmemelidir. Eğer kasıtlı olarak ödeme yapmıyorsa insanları uyarmak için onun bu durumunu anlatabilir. Ama borçlunun ödeme imkanı yoksa onun bu durumunu konuşmamak, konuşmak dahi insani ve İslami bir ahlak değildir. Zira başta da dediğimiz gibi borca gerçekten ihtiyacı olan birine borç vermek Allah'a borç vermek sayılır. Haşa kişi Allah için bir iyilik yapmışsa Allah'a ben sana iyilik yaptım haydi karşılığını ver diyebilir mi? Diyemez.
Günümüzde insanlara tefeciler de borç kredi veriyor. Sonra az önce geçen hadisin tam aksine elemanını gönderiyor. Git bak borçlunun durumunu, durumu zayıfsa neyi var neyi yok hepsini al. İcraya ver, mahkemeye ver, hatta faizi işlet al diyor. Durumu iyi olduğu halde ödeme yapmıyorsa ona da karışma diyor. Zira bunlar için ne kadar geç ödeme yapılırsa o da faiz geliri demektir. O kadar faiz geliri demektir. Allah-u Teala bizleri ele güne muhtaç olmaktan muhafaza eylesin. Borçlarımıza güzel edalar ve hastalarımıza şifalar ihsan eylesin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.